Evet, muffinlerimiz pişti. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün muffin yapıyoruz. Malzeme olarak dört adet yumurtam var. Ee, bir su bardağı yağım var. bir su bardağı şekerim var. iki su bardağı da süt koyacağız, ilave yapacağız. Ama ilk önce yumurta ile şekerlerimizi ilk önce boşaltıp bunları çırpacağız. Bunları iyice bir kabartacağız. Ondan sonra diğer, diğer malzemelerimizi yapacağız. Evet, yumurtalarımız kabardı. Şimdi ilaveten içine bir su bardağı sıvı yağımız var. iki su bardağı süt ilave yapacağım. Bunları da güzelce bir karıştırıyorum. Evet, kekimiz oldu artık. İsterseniz buna çikolata ilave yapıp çikolatalı da yapabilirsiniz. İsterseniz sade yapabilirsiniz. Ben bunu Evet, muffinlerim hazır. Bunları yirmi dakika yüz yetmiş derecede pişireceğiz. Evet, muffinlerim pişti. Yanına da bir tane büyük bir kek yaptım. Bence gayet güzel oldular. Siz de bu tarifimiz ile muffin yaparak kendinizi sevindirebilirsiniz. Evet, muffinlerimiz gayet de güzel, hoş oldu. Altı da pişti. Gördüğünüz gibi.